Efendim Taşkent'te Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler Terörle Mücadele Ofisi, Birleşmiş Milletler Orta Asya Ülkeleri Önleyici Diplomasi Merkezi tarafından bir sempozyum düzenleniyor. Orta Asya Ülkeleri Dışişleri Bakanlarıyla Birleşmiş Milletler yetkilileri bu sempozyuma katılıyor. Şimdi bu organizasyonun detaylarını alacağız. Özbekistan T R T Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda. Evet Şahruhbek, sözü sana bırakalım.
Özbekistan'ın başkenti bir önemli uluslararası toplantıya ev sahipliği yapıyor. Birleşmiş Milletler Terörle Mücadele Ofisi ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler Orta Asya Ülkeleri Önleyici Diplomasi Merkezi tarafından bir toplantı yapılıyor ve Orta Asya ülkelerinden Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkili temsilciler var. Bakanlar ve bakan yardımcıları katılım sağlıyor. Şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bundan on sene önce Türkmenistan'ın Aşkabat şehrinde Orta Asya ülkeleri terörle mücadele eylem planı imzalanmıştı ve bu eylem planı üzerinden Orta Asya ülkeleri terörle mücadele işbirliğini güçlendirmeye devam ettiler ve bilgi te, te, ve bilgi ve te, tecrübe değişimi konusunda da bu eylem planının önemini oldukça fazla olduğunu kaydettiler bugün uzmanlar tarafından yapılan bildirilerde. Dünyanın değişen siyasi manzarası sonucunda birçok terörcünün artık Orta Asya'ya hedeflendiğini ve Orta Asya'ya teşvik ve propaganda arttırdığını da kaydetmek gerekiyor ve bu te teşvikler artık daha çok internet üzerinden yapıldığını uzmanlar birçok defa kaydettiler ve internette siber güvenliği arttırmaya yönelik artık Orta Asya ülkelerinin e, bir ortak projeleri e, harekete geçecek. Bu konuda bugün uzmanlar tartışıyorlar ve yarın da devam edecek bu toplantılar ve bu toplantılarda Özbekistan tarafı da ve Orta Asya'nın diğer ülkelerinden gelen temsilciler de terörle mücadelede hangi yönlerde e, işbirliğini arttırmaya yönelik fikirlerini ortaya koyacaklar ve e, bu Mart ayının en önemli uluslararası toplantılarından biri olduğunu da kaydetmek gerekiyor. Orta Asya'daki e, terörle mücadele tecrübesi ve tecrübe değişimi artık bu toplantıdan sonra daha da artacağını düşünüyoruz ve Özbekistan'dan aktarmak istediklerimiz bunlardı. Sözü tekrar size bırakıyoruz.